Herkese yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Colette çıkardım. Biraz kupa kastım. Arkadaşlar Colette çıktı. Mega'dan 5 yazdı, Colette çıktı. Eskiden bir yeminim vardı. Bir karakter Colette çıksın. Hesabımı maxlayacağım yani. Her şeyimi yükselteceğim. Şu an mesela Penny'yi yükselttim. Yani iyi de oluyor yani benim için. Önceden maxlasaydım keşke. Şu an sinirlendim ya. Bu videoda 10 rütbe yapınca kapayacağım videoyu maalesef. Canlı dersim var 5 dakika sonra. Sadece hemen bir şey yapayım dedim. Yani çünkü misafirimiz gelecek bir tane. Hemen yapayım. İşimi halledeyim diye. Penny kafası. Gel seni öldüreyim Penny. Yakından manyak vuruyor demek isterdim. İsterdim keşke. Hemen şöyle alalım. Çünkü yani kutulara hep aynı vuruyor. Yani siz kutuya vurduğuna bakmayın. Aksesuar çok iyi. Canı ne kadarsa canının yarısı kadar vuruyor. Hasar veriyor yani ekstra. Şimdi sen 8 bitsin değil mi? Tamam, sen artık yok olan bitsin. Yani yok olan bit oldun. Ben niye bunu aldım ki? Niye ona mermi harcadım ki? Sanki takımı var. Ama içimde kalırdı. Hemen şunu da aldım. Şu an 6 yükümüz var. Her yükte bir 100 ekstra 100 hasar veriyor gördüğünüz gibi. Mesela bunu aldım, 1600 vuruyordum. Şimdi 1700. Bunu alınca 1800 öyle. Ama sadece bunlar kutulara aslında şu an 3000 falan falan 3000 falan vuruyor. Hızlı konuşunca bende öyle oluyor. Şu an uzaktan öyle vuruyor. Uzaktan vuramıyor hatta. Sen neredesin mesela? Bakın arkadaşlar, uzaktan az vuruyor. Ah, Spike'ı görüyorsunuz. Zaten bu Spike'a aşık. Aşık sapkın. Sap. Neydi o? Neydi o ya? Saplantılı mıydı? Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen sonra devam edelim. Arkadaşlar elmas biriktirip şey alacağım. Brawl Pass ya da adımı değiştireceğim. Büyük ihtimalle adımı değiştireceğim. Adımı değiştirirsem de iyi olur. Ya ben şimdi şu videoyu durdurma yerini açmak istiyorum bir yandan da. Çünkü bu turu kazanıp bir de 2 kupa alırsam biliyorsunuz hemen oluyor. Ama bu maçta da birinci olmamız lazım. Şimdi ben bu Frank'e dalmak bile istemiyorum. Oha, 2000 mi vurdu o az önce? Manyak karakter be.
The Joe, The Joe, The Joe'yi bekliyorum çıkmasını. Hemen o bana vuracak. Kaç. Kaç. Gel la. Gel la. Tim diyor. Tim diyor. Hemen hemen hadi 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 hadi. Aldım be. Aldım be onu. İki ulti ile beraber adam öldürme time. Bu beni çiğ çiğ yutar. Yutar abi. Yani yutmak ne? Yani silip süpürür bu adam beni. Adam benim şu an nerede olduğumu şu an çok iyi biliyor. Hemen o Piper'dan sert bir darbe geliyor. Geliyor, manyaksın sen Piper. Ölüyorsun ama Piper, yazık senin kafana. Kafana mafana. O ultisinden kaçan ben. Oo, bu adamı alır mıyım la? Arkadaşlar like atın, birinci olayım. Like atmamışsınız. Ezan da okunuyor. Son 4 kupamı da bir savaş topunda alalım be. Hemen savaş topuna girdik arkadaşlar. Bu video biraz geç oldu biliyorum. İşimiz vardı biraz. Bugün biraz fazla canlım vardı. Canlı ders. Ama Mortis sen oynamayı bilmiyorsun ki Mortis. Biliyormuş. Akdede Mortis. Oha Amber ne yapıyorsun? Manyak mısın oğlum sen? Amber'i ben işte bu yüzden istiyorum. Ve gol. Gol abi her türlü eminim. Ya oğlum ben bu Amber'imize bayıldım. Amber zaten Amber kendisi mük oğlum. Mük. Mük Eştein bir karakter. Şöyle ikisine de ulti atayım derken Amber sen harika bir şeysin. Amber sen harika bir şeysin. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar. İnşallah sizde de böyle karakterler çıkmaya devam eder. İnşallah. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.